Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle cümlenin ögeleri konusunu tekrar edeceğiz. Ee, ögeleri biliyorsunuz, toplam beş ögemiz var. Bunlar temel ögeler ve yardımcı ögeler olmak üzere iki başlık altında inceleniyor. Temel ögelerimiz cümlenin olmazsa olmazları, yüklem ve özne. Yardımcı ögeler ise bize cümlede ayrıntı ve ayrıntıları veren nesne, yer tamlayıcısı ve zarf tamlayıcısı. Öncelikli olarak bu konuda en zorlandığınız yerin yüklem belirleme olduğunu biliyorum. Zaten yüklem, yüklemi doğru belirleyemezsek ögeleri doğru şekilde bulamayız. Dolayısıyla en önemli olan şey yüklemi doğru belirlemek. Peki yüklem ne? Yüklem cümlede çekimli bir fiil ya da ek fiil almış ya da ek fiil çekimine girmiş isim soylu bir sözcükten oluşuyor. Biz cümleye baktığımızda çekimli bir fiil var mı yok mu diye bakarız. Varsa yüklemimiz odur. Yoksa ikinci seçeneğimiz ek eylem almış isim soylu bir sözcük var mı diye bakıyoruz. Eğer varsa yüklemimiz o oluyor. Ama her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Yüklem cümledeki iş, anlamın temelini oluşturan birim. Dolayısıyla cümleye baktığınızda bütün olarak şunu değerlendireceksiniz. Bu cümledeki iş ne? Bu cümledeki yargı ne? Bu şekilde bakarsak yüklemi daha doğru buluruz. Hemen bir örnek inceleyelim sizlerle. Burada geldik. Tek bir ögeden oluşan cümlemiz var. Yüklem çocuklar. Gelmek fiiline bakın. D diye görülen geçmiş zaman kipeki ve birinci tekil kişi eki gelmiş. Çekimli bir fiil olarak yargıda bulunmuş. Yani yüklem olmuş. Bir alttaki örneğimizde hasta ismine ek eylemin geniş zamanı gelerek yüklem yapmış. Hastadır dediğimde yüklem tek başına bir cümle. Yüklem her türlü kelime biriminden olabilir. Yani isimler, sıfatlar, zamirler, edatlar, her türlü sözcük yüklem olabiliyor. Bir örnek verelim. Sağdaki kitap Akın'ınmış dediğimde hemen Akın'ınmış yüklem, Akın isminin ek eylem alarak yüklem olduğunu görüyoruz. Bunun dışında e, yazarın hiç kullanmadığı kelime V'ymiş örneğinde. Bakın burada bağlacım gördüğünüz gibi yine üzerine ek eylem alarak yüklem olmuş.
Bu konuda bir diğer önemli durum sadece yüklem için değil, diğer bütün ögeler için geçerli. Sözcük öbekleri. Sözcük öbeği dediğimizde aklımıza neler geliyor? İkilemeler, birleşik fiiller, deyimler, isim tamlamaları ve sıfat tamlamaları. Bunlar sözcük öbeğidir, bir bütündür, ayrılamaz. Dolayısıyla şimdi cümleye baktığımda bu işle başa çıkamam demiş. Şimdi yüklem başa çıkamam. Çünkü bir deyim. Başa çıkmak bir deyim olduğu için onu bir bütün olarak almak zorundayım. Devam ediyorum. Sınavı geçemediği için şimdi suratından düşen bin parça. Yine burada da birleşik bir fiil görüyoruz. Suratından düşen bin parça hem bir deyimdir hem de birleşik fiildir. Bir diğer örneğimiz, eminim derslerinizden de hatırlayacaksınız. Yere düşen şey çelik tencerenin cam kapağındaki plastik kısmın vidasındaki pulmuş dediğimde, bakın buradaki yüklemimiz ise bir isim tamlaması ve sıfat tamlamasından oluşmuş. Bu çok önemli çocuklar. Sadece yüklem için değil, diğer bütün ögelerimiz için geçerli. Eğer sözcük öbeği varsa onları bir bütün olarak alıyoruz ve ayırmıyoruz. En alttaki örneğimde ise bu soru kolay değil. Şimdi değil sözcüğünü tek başına yüklem alan arkadaşlarım var. Bu yanlış çocuklar. Neden? Değil sözcüğü tek başına yüklem olamaz. Olumsuzluk eki gibi düşünün. Nasıl biz fiilleri M M A olumsuzluk ekiyle olumsuz yapıyorsak, isimleri de değil sözcüğüyle olumsuz yapıyoruz. Dolayısıyla bu cümledeki iş, yargı, bu soru kolay değil. Yani kolay olmama durumu şeklinde alınmalı. Evet, yüklemden sonra bir diğer temel ögemiz özne. Özne öncelik olarak şöyle söyleyelim. Cümledeki işi yapan, eden, gerçekleştiren kişi ya da varlıktır. Ve biz bütün soruları nereye soruyoruz cümlede? Yükleme. Ve özneyi de yükleme sorulan ne ve kim sorularıyla bulabiliriz. Örnek verelim hemen. Öğretmenim buraya geldi cümlesinde. Geldi yüklem. Gelen kim? Öğretmenim. Bize cevap veriyor. Babam bizi çok sever. Sever yüklemim. Seven kim? Babam öznemiz. Bu disket bozuk dediğimde ise bozuk yüklem. Bozuk olan ne? Bu disket. Dikkat ettiyseniz yükleme bazen kim, bazen ne sorularını soruyorum. Bundaki ayrıntı da şu çocuklar. Genellikle biz öznemiz eğer insansa, bir kişi ise kim sorusunu yöneltiyoruz. İnsan dışı bir varlıksa ne sorusunu tercih ediyoruz.
Özneyi biz kendi içinde gizli, gerçek ve sözde özne olmak üzere üç başlık altında incelemiştik. Az önceki örneklerde özneyi gözümle gördüm. Yani gerçek öznem vardı. Bir diğer özne çeşidim gizli özne. Gizli özne de cümlede özne yoksa ve ben özneyi yüklemdeki kişi ekinden, şahıs ekinden anlıyorsam buna gizli özne diyorum. Hemen örneğimizi görelim. Akşama doğru beni aradı. Cümledeki iş arama işi, yani yüklemim çekimli bir fiilden oluşan aradı sözcüğü. Aradı yüklem. Soruyorum şimdi. Arayan kim? O. Değil mi? Bize o cevap verdi ama cümlede ben gözümle görmüyorum. İşte böyle gözümle görmediğim ancak yüklemdeki kişi ekinden hareketle bana ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi zamirlerin cevap verdiği durumlarda öznemiz gizli özne olur. Burada küçük bir ayrıntı eklemek istiyorum. Öge dizilişi sorularında biz gizli özneyi öge dizilişine dahil etmiyoruz. Bu da önemliydi. Sözlü özneye geldiğimde fiilde çatı konusunu işlediğimiz, işlediğimiz için artık rahatlıkla söyleyebilirim. E, sözlü özne yüklemi, yani fiili edilgen çatılı cümlelerin bulunduğu yerde yer alır. Mesela örneğimize bakalım. Sabahleyin ağır yemek yenmez dediğimde yenmez yüklem, yenmeyen kim? Cevap yok çünkü öznemiz insan olmayabilir. Yenmeyen ne? Ağır yemek. Bana cevap verdi. Ancak ben biliyorum ki yemek kendi kendine yenmiyor, değil mi? Dolayısıyla ama bana cevap da verdi. Aslında etkilenen varlık. Yani yüklemdeki işten etkilenen varlık, yüklemdeki yeme işinin kim tarafından yapıldığı belli değil. Dolayısıyla bu öznelere de sözde özne, yani gerçekte özne olmayan, bana özneymiş gibi cevap veren öznelere sözde özne diyoruz. Bir örnekte daha açıklayalım. Bu kadar yol yürünmez. Yürünmez yüklem. Hemen soruyorum. Yürünmeyen kim? Yürünmeyen ne? Bu kadar yol. Yol kendi kendine yürünmüyor. Bakın yine yüklemdeki yürüme işinin kim tarafından yapıldığı belli değil. Ve bana cevap veriyor. Dolayısıyla özne. Burada küçük bir ayrıntı. Bazı durumlarda özellikle tarafından sözcüğü kullanıldığı cümlelerde gerçek özneler cümleye dahil olabilir. Hemen bakalım. Yıkıldı yüklem.
Yıkılan ne? Gecekondular. Öznem. Değil mi? Kim tarafından yıkıldığı belli değil diyoruz ama burada belediye tarafından diye eklemiş. Aslında gerçek özne tarafından sözcüğüyle cümleye girmiş çocuklar. Ama biz böylesi öznelere, yani tarafından sözcüğüyle beraber cümlede yer alan böylesi öznelere örtülü özne diyoruz. Tabii ki örtülü özne L G S müfredatının dışında, sizi ilgilendirmiyor ama olur da gelirse karşınıza bilin diye bunu detay olarak veriyoruz. Yine de biz buna sözlü özne diyoruz ve yüklememiz hala edilgen çatıda olmuş oluyor. Üzerinde edilgenlik eki de var. Her cümlenin öznesi olmak zorunda mı peki? Hayır, her cümlenin öznesi olmak zorunda değil. Bunu bir örnekle açıklayacak olursak, bu vakitte yola çıkılmaz demişiz. Çıkılmaz yüklem. Çıkılmayan kim? Cümlede cevap yok. Bana bir gizli özne de cevap vermiyor. Peki nereye çıkılmaz? Yola. Nereye sorusu yer tamlayıcısında hatırlayacaksınız. Ne zaman çıkılmaz? Bu vakitte zarf tamlayıcısı. Gördüğünüz gibi cümlede bütün ögeleri bulduk ama cümlede öznemiz yok. Olmayabilir. Bunlar da istisna durumlar çocuklar. Her zaman karşınıza çıkmayacaktır. Emin olabilirsiniz. Nesneye geldiğimizde, yani yardımcı ögelerimizden nesne. Buraya geçmeden çok önemli bir husus söylemek istiyorum. Biz ögeleri bulurken biliyorsunuz önce yüklemi buluyoruz ve bütün soruları yükleme sorarak diğer ögeleri buluyoruz. Nesne kesinlikle özneyi bulmadan bulunmamalı. Çünkü neden? Burada göreceksiniz ne sorusu. Çok pardon. Ne sorusu çok etkili nesnede. Dolayısıyla aynı soru öznelerde de var. Bunu da karıştırmamamız lazım. Şimdi buraya geldiğimde nesne yüklemdeki işten etkilenen varlık ve yükleme sorulan ne, neyi, kimi sorularına cevap veriyor. Biliyorsunuz biz belirtili ve belirtisiz nesne olmak üzere iki kolda işliyoruz nesneyi. Bakalım çiçek getirdi dediğimde. Getirdi yüklem. Kim getirdi? O. Bakın gizli öznem var. Ne getirdi? Çiçek. Belirtisiz nesnemiz. Şimdi önce ne yaptım? Özneyi buldum. Bakın özneyi bulmadan nesneyi kesinlikle bulmuyorum. Aksi takdirde nesneye özne deme olasılığım yüksek.
Burada çiçek getir dediğimde çiçek yalın halde bakın çocuklar. Herhangi bir belirtme durumu eki almamış. Belirtme durumu eki dediğimiz ismin iyi hali olarak işlemiştik. Durum eklerinden biri. Alttaki örnekte bakın belirtili nesne olduğunu görüyorum. Getirdi yüklem. Kim getirdi? O, yine özneyi bulduk. Neyi getirdi? Çiçekleri. Bakın bu da nesnem. Zaten belirtme durum ekini de aldı. Dolaylı tümlece geldiğimde yer tamlayıcısı olarak da adlandırıyoruz bunu. Adı üzerinde yer belirtiyor çocuklar. İsmin E D'den hal eklerini alıyor ve soruları da bunları ekleyebiliriz. Kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden sorularını sorduğumda da yer tamlayıcısını çok rahat bulabiliyorum. Paketi bana verdi. Verdi yüklem. Özneyi buluyorum tabii ki temel öge olduğu için. Kim verdi? O. Yine gizli öznemiz var burada. Neyi verdi? Paketi, belirtili nesnem. Kime verdi? Bana yer tamlayıcısı. Bakın paketin verildiği yer. Yani yer belirtiyor diye illa bir yerin adı olmak zorunda değil. Yer tamlayıcısı bazen bir kişi de olabiliyor. Buna lütfen dikkat edelim. Çocuğu evde bıraktık. Bıraktık, yüklem, kim, biz, gizli öznem. Neyi bıraktık? Çocuğu, nesne. Bakın nerede bıraktık? Evde. Soruları yükleme, doğru sormak çok önemli. Eğer doğru bir şekilde yükleme soruyu yöneltirseniz size doğru cevaplar verecektir. Bir diğer ögem ve son ögem zarf tamlayıcısı çocuklar. Şimdi zarf tamlayıcısı, zarf tümleci diye de adlandırıyoruz. yedinci sınıfta öğrendiğimiz zarflar konusu. Zarf cümlede zaman, durum, miktar, sebep, yer, yön bildiren sözcükler biliyorsunuz. Bakalım hemen örneklerde inceleyelim. Tabii ki zarf tümlecini bulmak için de yükleme bazı sorular soruyoruz. Bunlar en sık kullanılanları söylüyorum. Nasıl, ne zaman, ne kadar, neden, niçin, ne ile, kim ile soruları. Bunlar da zarf tümlecinin soruları. Yazıyı güzel yazdı demiş. Şimdi hemen yazdı yüklemim. Kim yazdı? O gizli öznem. Neyi yazdı? Yazıyı belirtili nesne. Bakın nasıl yazdı? Güzel. Bu da zarf tümlecim. Hemen şunu söylemek istiyorum. Bir cümlede birden fazla zarf tamlayıcısı aynı anda bulunabilir. Bu sizi şaşırtmasın.
Evet, ögeler konumuz burada bitti. Ancak bu konuyla bağlantılı anlatmamız gereken bir iki konu daha var çocuklar. Bunlar da cümle dışı unsurlar ve cümlede vurgu. Şimdi cümle dışı unsur dediğimde bir cümlede bağlaçlar, ünlemler, edatlar ve seslenmeler cümle dışı unsurdur. Yani hiçbir şekilde biz bunları ögeye dahil etmiyoruz. Ee, bakalım hemen örneklerimize. Seni severim ama birlikte iş yapmayı istemem dediğimde yüklemleri zaten bulduk. Burada bir bağlı cümle var gördüğünüz üzere, gördüğünüz üzere. Birden çok yüklem bağlaçla birbirine bağlanmış. Ögeleri ayırdığım zaman tek başına her iki cümleyi de ögeye ayırıyorum ama ortadaki bağlaç dışarıda kalıyor. Buna cümle dışı unsur diyoruz ve herhangi bir şekilde ögeye dahil etmiyoruz. En alttaki örneğe baktığımızda cenazemiz yerde kalmasın dostlar demiş. Şimdi kalmasın yüklem, kalmayan ne? Cenaze, özne. Nerede kalmasın? Yerde. Dolaylı tümlecim. Dostlar bir seslenme, hitap olduğu için cümle dışı unsur olarak dışarıda kaldı bakın. Herhangi bir ögenin bağlantısı değil. Kısaca şöyle bir hatırlarsak önce yüklemi buluyorduk, değil mi? Daha sonra özne için kim ve ne sorularını soruyorum. Belirtisiz nesne için özneyi bulduktan sonra ne sorusunu yöneltiyorum. Belirtili nesne için kimi ve neyi soruları. Dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı için bakın hal eklerine dikkat edin. Kime, kimde, kimden, neye, neyde, nereden ya da nereye, nereden şeklinde E D'den hal eklerini aldığını görüyorum. Zarf tümlecinde de yine ne zaman, niçin, ne kadar, nasıl ve neden sorularını sormamız yeterli olacak.